Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clone Drone Dungeons oynuyoruz. Hem de mobilde oynuyoruz. Oyunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen ilk turla başladık ve ilk robotları indirdik. Hemen devam edelim. Hemen iniyoruz. Bir upgrade yapmayı deneyeceğim. Şu an olmuyor. Burada arkadaşlar sanırım upgrade'de oyunda bir hata var. O yüzden upgrade edilmiyor sanırım. Önceden öyleydi. Şimdi düzeltmişler midir bilmiyorum. Hemen. Hayır. Robotlar dünyayı ele geçiremez. Hop. Bu arada oyun Play Store'da linki var. Onu da söyleyeyim. Ve bu turu da hallettik. Aşağı inelim. Ve sonraki tura çıkıyoruz hemen. Evet, şimdi okçular da devreye girdi. Numaralar kaldıralım. Böyle oynanır mı da? Hadi. Bunu geçelim. Hop, buradan indirdik. Şunu indirirsem. Evet. Gelsin gelsin sıradaki. Hadi. Evet, bu da indi. Son iki tane. Hemen sağlı sollu sağımızı yaptık. Bunu indirdim. Ve sonuncusu. Gel bakalım, gel gel. Benden kaçıyor. İşim bitti. Evet. İşte böyle hallederler. Şimdi hemen sıradaki tura geçiyoruz. Bakalım. İn çık yapacağım. Bakalım. Dediğim gibi nedense oyunda upgrade yapılmıyor. Yani bu da challenge diyelim. Upgrade'siz deniyoruz. Tamam. Burada oyunun başında 4 seçenek var. Bu neden sadece ikisi çalışıyor? O oyun herhalde daha tam tamamlanmadı. Oyun bu arada Çince sanırım, Japonca da olabilir. Anlamadığım için çok bilmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi sıra geldi okçuya. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın.
Allah, şu vuramadım. Şöyle. Allah. Bunu kim vurdu? Aa, diğer okçu vurmuş. Allah. Duran adamı da vuramıyorum. Arkadaş hile yapmış, korunuyor. Evet, hallettik. Ne? Hadi bakalım. Gidiyoruz hemen. Sıradaki tura. Hemen inelim. Tekrar çıkalım. Hemen kaldır beni. Bakalım. Sırada sanırım örümcek boss'u olabilir. Evet, geldiler. Allah. Allah. Örümcek attı. Hadi. Şuradan alırsam hadi. Hop, aldım. Geriye kaldı 2. 1. Hadi bunun da ayağa gitti. Evet, sıra geldi örümceğe. Şuradan bir atlayalım. Hop. Böyle hallederler adamı. Siz bittiniz lan, siz bittiniz. Siz kime bulaşıyorsunuz lan? Hadi bakalım hemen. Mekana gidelim. İneceğiz, hemen tekrar geçeceğiz. Bir yandan da upgrade yapmadan oynama challenge yapıyoruz. Ne? Evet, şimdi samuraylar gelmeye başladı. Öldük. Sıradaki karakterimiz Sue. Sue gibi olmuş. Hadi bakalım. Hemen ilk tur başlasın. Ben buraları hemen... Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine örümcek boss'un olduğu yere geldim. Burada gelirken bir tane omzum gitti ama sorun yok. Hemen bombalarını atsın. Ben de bundan bir faydalanayım. Of. Bir oyunum çöküm aşamasına uğradı.
Hadi bakalım. Aa. Hop gitti. Şimdi tekrar örümcek boss'una geldik. Oh. Çok hemen önüme atlıyor. Anam benim de tek ayağım gitti. Kalk kalk oğlum. Kalk. Kalk, dayanabilirsin. Vurdum. Bir kere daha. Bir kere daha. Hadi. Evet. Evet arkadaşlar, tek ayakla devam ediyorum. Hemen gidelim. Bu yol böyle geçmez. Şimdi tekrar geldik samuraylara. Evet, haritada burada görünüyor. Çıkalım, bize yukarı alacak. Evet, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Gelin samuraylar, gelin. Hadi. Hadi. Bakalım. Hop. Gitti. Evet arkadaşlar, bu sefer de Arleni ile devam ediyoruz. Ama şimdi bir videoyu durduracağım. Başka bir modla oynayacağız. Evet arkadaşlar, dediğim 4 modda burada. Buradaki iki moda nedense girilmiyor. Sadece baştaki iki moda giriliyor. Ben ilkine, yani hikayeye girmiştim. Şimdi Fern'le başka bir modla devam edeceğiz. Burada yine şu robot konuşanlar var. Evet. Bu da sanırım rastgele gibi bir şey. Başladık. Uf, bayağı şu an mızraklılar falan var. Daha deminki gibi değil. Tek tek yedim. Acaba hangisi? Evet, şimdi CS ile devam ediyoruz. Bu sefer de siyah kuşağız. Yine robotlar var. Oo. Direkt geldik mekana. Allah.
Devam edelim. Oyun biraz kastı. Ben de yine. Yine siyah kuşağız. Bu seferki haritamız acaba ne olacak? Hemen geliyorum. Bayağı sıkıntı olacak bu. İnşallah bugün Lorraine'yi bitireceğiz. Hemen. Biraz tekleme challenge gibi oldu ama. Abicim ben bunları nasıl yeneyim şimdi ya? Hadi. Sıra geldi buna. Sıra Jamie'de. Hepsini öldürmeye çalışıyoruz şu anda. Arkadaşlar göründüğüne göre bakmayın. Gerçekten oyun çok zor. Bayağı zor bir oyun. Oo. Bizim işimiz yaş. Okçular az şunları bir ok atın be. Şundan şöyle. Şunu bir vursam. Tamamdır. Bu biri gitti. Hadi bakalım. Oh, bu da gitti. Sıra geldi buna. Abim zıplama be. Evet, sıra okçularda. Hemen okçulara doğru gidelim. Hop, şuradan zıplayalım. Buradan tekrar şuradan uçtuk mu ağzını tamamdır. Sıra geldi bu okçuya. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü daha fazla kanser olmak istemiyorum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada bu videonun tekrardan gelmesini istiyorsanız, yani başka bölümü, like atmayı unutmayın.